Veya faz çalışmalarına başlayacak olan o intranazal dediğimiz mukoza, yani burun içi sprey şeklinde olan aşı bence pandemiyi bitirecek olan e, aşı türüdür. Çünkü direkt hani derler yani e, burunda daha virüs oradayken vücuda girmeden yakalıyor ve çok yüksek oranda da antikor üreterek olayı bitiriyor.
Evet.
E, tüm dünya bunu bekliyor aslında. İntranazal burun içi sprey şeklindeki aşıyı tüm dünya.
Biz de yapmıştık haberini. Evet.
Tabii önümüzdeki günlerde zaten ülkemizde de bir İngiltere, Amerika ve üçüncü olarak da Türkiye'de bu faz çalışmaları başlıyor. Bu nedenle aslında ülkemiz e, bir miladı yaşamakta. Artık hani aşı üretiminin farklı çeşitlerini, farklı aşamalarını aynı anda yaşayabilmekte. Bu olayı
Hocam şunu soracağım hemen bu noktada. Şimdi intranazal aşı ile bizim normal olduğumuz aşı arasında bir fark var mı? İkisi aynı anda uygulanır mı yoksa sadece bir tanesine olmak yeterli olur mu? Diyelim ki aşı onaylandı, faz üç de bitti ve sonra uygulanmaya başladı.
bir tanesi tamamen mekanizmalar çok farklı. Hani bir, tabii bir insanı gümrükte yakalarsınız, kaçak bir malzeme getirmesi.
Farklı, evet.
Bu da aynı şekilde burunda biz, biz eğer virüsü yakalar isek, orada o aşıyla etki mekanizmasını artırabilirsek biz aslında vücuda girmeden, akciğerlere girmeden bunu engelleyebiliriz.
Yakalıyor.
Ama şu an uygulanan aşı tabii intramüsküler dediğimiz kas içi, hani sol omuza vurulan aşı kasın içine vuruluyor ve tüm vücuda yayılıyor. Tüm vücut bir antikor oluşturuyor ama diğer intranazal dediğimiz protein, protein ağırlıklı bir aşı olacağı için tamamen burun içinde mekanizması var ve o orada gümrük gibi virüs yakalayıp vücudun içine girmesini engelliyor.
Tutuyor.
Pandemiyi bitirecek olan bu aşıdan bahsediliyor. Tüm dünyada bunu takip altına almış durumda. Türkiye'de de muhtemelen hani Sağlık Bakanlığı bize aktardı, Eylül-Ekim gibi e, bu intranazal aşının tüm dünyaya yayılacağı şeklinde. Tabii o zaman
Sayın Varank da yapmıştı hocam tanıtımını. E, tahminen e, bu faz üç çalışmasına ne zaman geçer intranazal aşı?
şu an faz bir çalışmasına geçmek üzere insan çalışmasına ortalama her faz e, ortalama iki ay sürdüğünü e, tahmin edelim. Faz üç çalışmasına ortalama bir beş altı aylık sürede.
Tamam. Şimdi